E, bu destekten yararlanabilmek için öncelikle sigortalının bir Aralık iki bin yirmi ila fesih yasağı sonu yani otuz Haziran iki bin yirmi tarihleri arasında işe alınmış olması gerekiyor. Sigortalının aynı zamanda iki bin yirmi Ağustos ayına ait muhtasar prim ve hizmet beyannamesinde kayıtlı olmaması, emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olması, T C vatandaşı olması ve fiilen çalıştırılması için, fiilen çalıştırılması da bu teşvikten yararlanması için aranılan bir şart. Tabii bu destekten yararlanmak için sadece sigortalılar yönünden değil, işverenler yönünden de e, bazı şartlar aranıyor. İşverenlerce bir kere Muhtasar Prim Hizmet Beyannamesi'nin veya M U H S G K'nın diyelim iki yetmiş iki elli altı sayılı kanun numarası seçilerek S G K'ya bildirilmesi gerekiyor. İlk şart. İkinci şart, sigortalının iki bin on dokuz ila iki bin yirmi Nisan ayları arasında uzun vadeli sigortalı kollarına tabi olarak en az sayıda bildirim yapılan aydaki sigortalı sayısına ilave olarak çalıştırılması gerekiyor. Yönetmeliğe göre hafta tatili ücretlerinin, yani sigortalının hak kazanmış olduğu hafta tatiline ilişkin ücretinin beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanun numaralı bildirge kapsamına dahil edilebilmesi için haftalık kırk beş sürelik çalışma süresinin tamamının Ar-Ge faaliyetleri çerçevesinde geçmiş olması gerekiyor. Yani sigortalınız haftanın kırk beş saatini Ar-Ge faaliyetleri kapsamında geçirmiş ise hak kazandığı hafta tatilinden dolayı ödenen ücretinin de prim teşviki kapsamında bildirilmesi mümkün. Gelelim yıllık izin ücretleriyle U B T, Ulusal Bayram Genel Tatil Günü ücretlerine. Yönetmelikte buradaki düzenleme biraz daha farklı. Orada da yıllık izin ücretleriyle U B G T ücretlerinin teşvikli bildirime, bildirge kapsamına dahil edilebilmesi için ay içindeki, haftalık değil, bakın burada da ay içindeki çalışma süresinin tamamının Ar-Ge faaliyetleri çerçevesinde geçmiş olması şart aranıyor. Sigortalının tavana kadar olan ücreti üzerinden, yani yirmi altı bin sekiz yüz otuz bir lira üzerinden beş puanlık prim indirimi yapılıyor ve bin üç yüz kırk bir liralık bir tutar tahakkuk makbuzuna sıfır beş bin beş yüz on indirimi olarak yansıtılıyor. Sonrasında yine e, işveren hissesi prim tutarı, yani yüzde yirmi nokta beşin beş puanlık kısmını düştükten sonra kalan on beş nokta beşlik kısmın yarısı yüzde yedi nokta yetmiş beşe isabet eden iki bin yetmiş dokuz liralık tutar da tahakkuk makbuzunda sıfır beş bin yedi yüz kırk altı indirim olarak yansıyor. Haliyle tavandan, yani yirmi altı bin sekiz yüz otuz bir lira kırk kuruş üzerinden ücret alan, brüt ücreti bu kadar olan bir sigortalı için Yararlanacak teşvik tutarı üç bin dört yüz yirmi bir liraya ulaşıyor. Dolayısıyla toplamda on bin altmış bir liralık sigorta prim maliyetinin üç bin dört yüz yirmi bir liralık kısmı beş puan ve beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanun kapsamındaki indirimden yararlanarak altı bin altı yüz kırk liraya düşüyor. Emekli olduktan sonra yeniden çalışmaya başlayan sigortalıların emekli aylığı kesilmeksizin sosyal güvenlik destek primine mi tabi çalışacakları yoksa emekli aylıkları kesilerek tüm sigorta kollarına, yani normal bir çalışan gibi tüm sigorta koluna tabi mi çalışacakları konusundaki evvelce sigortalılardan sigortalı tercih bildirim formu alınıyordu. Sonrasında Sosyal Güvenlik Kurumu'nca Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliğinde iki bin on üç yılında yapılan bir değişiklikle bu tercih bildirim formu dediğimiz form kaldırılmış ve emekli çalışanlar bu tercihlerini, yani sosyal güvenlik destek primine tabi mi çalışacakları yoksa emekli aylıklarını kestirip tüm sigorta kollarına mı tabi çalışacakları hususundaki tercihlerini işe girişleri sırasında işletmelerin insan, insan kaynakları birimlerince ya da meslek mensuplarınca sigortalı işe giriş bildirgeleriyle yapılmaya başlanmıştır. Emeklilik sonrası özel sektöre ait iş yerlerinde yeniden çalışmaya başlayan sigortalılar için işe giriş bildirgesini düzenleyen bu kişilerce, yani İ K birimleri veya meslek mensuplarınca sigortalı kolu sosyal güvenlik destek primi seçeneği işaretlenmesi gerekirken yanlışlıkla tüm sigorta kolları seçeneği işaret, işaretlendiği takdirde sosyal güvenlik mevzuatına göre maalesef ki sigortalının emekli aylığı durduruluyor. S G K'ya verilmesi gereken iş yeri bildirgeleriyle ilgili olarak Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliği'nin yirmi yedinci maddesinde de iş yeri bildirgelerinin elektronik ortamda gönderilmesinin zorunlu olduğuna yer verilmiştir. Dolayısıyla mevzuatta yer alan bu düzenlemeler çerçevesinde, çerçevesinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nca iş yeri bildirgelerinin e-devlet uygulamaları üzerinden iş yeri bildirgesi seçeneği vasıtasıyla gönderilmesine ilişkin gerekli düzenlemeler yapılarak hayata geçirilmiştir. Uygulama e, iş yeri bilgilerinin, e, iş yeri bildirgelerinin elektronik ortamda gönderilmesine yöneliktir. E, İş Kanunu'nun on sekizinci maddesine göre otuz veya daha fazla işçi çalıştıran iş yerlerinde en az altı aylık kıdemi olan işçinin belirsiz süreli iş sözleşmesini fesheden işveren iş akdinin feshini geçerli bir nedene dayandırmak zorundadır. Bu geçerli nedenler de yine İş Kanunu'nda sayılmış işçinin yeterliliğinden veya davranışlarından ya da işletmenin, iş yerinin veya işin gereklerinden kaynaklanan bir nedene bağlamak zorunda olduğu öngörülmüş. Ee, yine bir yapı, yapılan bir düzenlemede yer altında çalışan işçilerde kıdem şartı aranmıyor. Yani e, işe iade e, gerekçesiyle dava açılabilmesi için en az altı aylık kıdem olma şartı yer altında çalışan, e, yer altındaki işlerde çalışan işçiler yönünden aranmıyor.
İş Kanunu yirminci maddesine baktığımızda ise işe iade talebiyle dava açmak isteyen işçinin öncelikle fesih bildiriminin tebliğ edildiği tarihten itibaren bir ay içinde arabulucuya başvurmak zorundadır. Arabulucuya başvurmadan maalesef ki iş mahkemelerinin nezdinde dava açılması mümkün değil. Yönetmelikte iş yeri tescil işlemlerinin kolaylaştırılması adına önemli bir düzenleme yapıldı. Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliği'nin yirmi dokuzuncu maddesinde yapılan değişiklikle İş yeri bildirgesinin gönderilmesinin ardından işverenlerden istenilen belgelerden elektronik ortamda temin edilebilen belgelerin ibraz edilme yükümlülüğü kaldırılarak işverenlere hakikaten önemli bir kolaylık sağlandı. Yapılan değişiklikle devamlı nitelikteki iş yerlerinde sigortalı çalıştırmaya başlayan, başlayan işverenlerden istenilen, daha doğrusu evvelce istenilen İş yerinin adresini gösterir yerleşim belgesini, yetkili kişilerin imza sürkülerini ve tüzel kişi işverenler yönünden Ticaret Sicil Gazetesi'nin yedi iş günü içinde S G K'ya ibraz edilme şartı kaldırıldı. Sonrasında iş yeri bildirgesini elektronik ortamda gönderildik, gönderildikten sonra mevcut programda yer alan belgelerin yedi iş günü içinde S G K'ya ibraz edilmesine yönelik uyarı mesajı da yönetmelik değişikliği sonrasında bahse konu programdan, E-Devlet üzerindeki programdan kaldırıldı. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte iş yeri bildirgesinin elektronik ortamda gönderilmesinin ardından iş yeri bildirgesinde yer alan bilgilerin ilgili memur tarafından kontrol edilmesi ve tescil işlemlerinin de yapılması gerekiyor. Birincisi özel sektör işvereni olması. İkincisi ortalama sigortalı sayısına ilave olma şartı. Burada da yedi bin yüz üç sayılı kanundaki prim teşvikinde olduğu gibi aynı kontroller yapılıyor. Sigortalının işe alındığı yıldan bir önceki takvim yılındaki sigortalı sayısına ilave olarak çalıştırılma şartı aranıyor. E, bu şartları sağladıktan sonra muhtasar beyannamemizi hangi kanun numarasıyla göndereceğiz? üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun numarasıyla göndereceğiz. Tahakkuk eden primlerimizi yasal süresi içinde ödeyeceğiz. Tabii tahakkuk eden primlerin yasal süresi içinde ödenmesinden kasıt sadece üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun numaralı bildirgeden dolayı tahakkuk eden primler değil. Bunun dışında aynı iş yerinde üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanunun dışında beş puan, yedi bin yüz üç veya altı bin yüz on bir gibi teşviklerden yararlanmışsak bu durumda teşvik kapsamındaki diğer primlerin de yine yasal süresi içinde ödenmesi gerekiyor. Aranılan diğer şart iş yerinin Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödeme vadesi geçmiş sigorta primi ve işsizlik sigortası primi borcunun bulunmaması veya bulunmasına rağmen bu borçların yapılandırılmış ya da taksitlendirilmiş olması. Mevcutta üç bin iki yüz doksan dört ile ilgili sadece iş yerinin borcuna bakılıyor. Yalnız iki bin yirmi iki Ocak ayından itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu bu gibi teşviklerden yararlanılırken, özellikle ikili teşviklerden yararlanılırken işverenin Türkiye genelindeki borcuna bakılacağı belirtildi. Haliyle yararlandığımız, üç bin iki yüz doksan dörtten yararlandığımız iş yerinin Prim borcu olmamasına rağmen aynı işverenin Türkiye genelinde başka bir borcu ortaya çıkarsa bu durumda Ocak ayından itibaren beş puanlık indirim uygulanmaksızın sadece üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanundaki teşvikten yararlanmamız mümkün olacak. Dediğim gibi uygulamaya bu uygulamaya iki bin yirmi iki Ocak ayından itibaren geçilecek. Kanunda aranılan bir diğer şart da teşvikten yararlanılan iş yerinde kayıt dışı sigortalı çalıştırıldığı yönünde bir tespitin yapılmamış olması gerekiyor. Kayıt dışı sigortalı çalıştığı yönünde bir tespit yapılmış ise bu durumda nasıl davranıyor Sosyal Güvenlik Kurumu? Kayıt dışı tespitinin yapıldığı tarihi, tespitinin yapıldığı tarihi izleyen ayda bir ay süreyle bu teşvikten yararlanılmasına izin verilmiyor.